Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bedwars oynuyorum. Yanımda kuzenim İsa var. Kanka dediğimize bakmayın arkadaşlar. Biz onu, yani ben onu kardeşim, dostum, can, can yoldaşım gibi görüyorum. En sevdiğim kuzenlerim. Yani herkes benim en sevdiğim kuzenim. Yani herkes derken bütün kuzenlerimi seviyorum. Hoş geldin İsa. Bedwars oynuyoruz. Ne düşünüyorsun? Ne yapıyorsunuz? Nasılsın?
Kanka hiçbir şey <laughs> düşünmüyorum ama kazanacak kazanacağımıza kesin.
Evet arkadaşlar.
O.
Arkadaşlar bu arada biz Bedwars'ta kazanamıyoruz. Çünkü İsa ve benim yüzümden bize target atıyorlar abi. Neden? Çünkü İsa V I P şu an. Ben de e, skinim yüzünden bana rush target falan atıyorlar. İsa da bildiği gibi zaten İsa da biliyor. Geçen günlerde iki takım aynı anda bize geliyor. Ne alaka anlamıyor zaten. İsa beni taş kaplıyor kanka.
Ne? Aynen.
Beni taş kaplıyor. Bize gelirler.
Kanka ben otuz tane aldım şu an.
Şu an arkadaşlar e, Türk var.
Şey,
Hadi hayırlısı, Türk bir tane kız var. E, şu oyunu şöyle göstereyim. Bunlar abi targetçı, bildiğiniz targetçı. En sevmediğim Türk. Ha, full kaplıyor mu?
kanka kaplayamam full.
Tamam, ben aldım ben aldım.
Kanka yanlış yapacak ya şu adam. Öf.
Kır kanka kır. Arkadaşlar işte böyle. Bu arkadaşlar şu anahtar yerine full açmanız size malzeme veriyor ve malzeme de hayrınızı götürüyor ve arkadaşlar biz şunu yapacağız. Ee, base'de durmayacağım ben. Ben arkadaşlar V S'de giriyoruz yani. Biz İsa biliyorsunuz ki İsa görünmezlikte iyi. Size onu göstereceğim birazdan. Ve İsa benle bile görünmez P V P'si yaptı. O taktiği de kullanabilirsiniz. İyi olur yani arkadaşlarınıza karşı ya da düşmanlarınıza karşı, yani oyundaki rakiplerinize karşı yenersiniz onları. İyi olur ve bize green geliyor abi. Geliyor mu? Kanka ne oldu?
Yok kanka bir şey değil.
Ha, televizyondan mı geldi ses? Şu an kanka bir tane adam bize şu an hiçbir ilgisi yok, tamam mı? Sadece bize gelmek haklı. Ve şu an Blue'nun onu kırmalarını bekleyeceğim. Şu an Blue'nun onu kırmasını bekliyorum. Çünkü Blue bunlara girdi ve öldürüyor herhalde. Ya da Blue'ya girdiler. Aa, Blue kırılmış. Tek green kalmış.
Hmm. İsa'nın bir de bomba meselesi var arkadaşlar. Bu e, şey gibi. Yani seviyor bombalarla uğraşmayı. Ben nasıl düştüm? Arkadaşlar benim noobluğuma da gülebilirsiniz.
Kanka öldürdüm adamı.
Bu arada arkadaşlar e, şeyin kanalına da abone olmayı unutmayın. Turunçgil oyunda. O kanalda da e, o arka Eray, Eray abiyle de biz de arkadaşız. Eray abiyle video çekeriz belki. Eray abi izin verirse tabi. Ara sıra çekeriz. Tabi izin verirse. Ve arkadaşlar evet gördünüz targetlar geldi. Blue geliyor. Allah Allah, biz niye target diyoruz ya? Allah Allah.
Kanka ya.
Beklemez miydik? Beklerdik. Neden beklerdik? Arkadaşlar biliyorsunuz. Abi millet target'tan artık dediler biz oyunu oynayamıyor. Target atalım. Nerede o? Nerede o? Nerede lan o? Arka tarafta. Öldürürüz. Arkadaşlar en sinir oldum bak. Lanlı munlu konuşuyorum ya. Şuna gıcık oluyor. Neden target atıyorsun abi? Sinirime gidecek şeyleri ben yapmıyorum. Genellikle kendi kendime ve dediğim şey oldu. Green kırıldı. Ama blue şimdi kırıldı ama kırıldığına rağmen güzel oynuyor ve biz targetçıları yendikten sonra onlarla kaldıktan sonra abi P V P'miz kötü oluyor. Yani yeniliyoruz. Neden e, targetçılar onlara gitmiyor da bize geliyor? Onu da hiç bilmiyoruz. Zaten İsa da biliyor bu videoyu. O, o anı. Video çekmiyorduk o ara. Aklımızda YouTube bile yoktu. Şu an bedimiz taş olmasaydı yüzde yüz o blue bizi kırmıştı. Değil mi kanka?
Aynen kanka.
Ara sıra konuş kanka. Çünkü arkadaşlar seni...
Kanka adamla uğraşınca konuş konuşamıyorum.
Yo e, öyle demiyorum zaten. Şey de diyorum. Hmm. Sen de videoya takıl derken bedi kırıyor. Aşağı düştüm. Aa işte, işte böyle. Targetçılar bize geliyor diye bedlerini kırdırtıyorlar. Sonra pro çıkıyor. Bir takım pro çıkıyor. O pro takım da gidiyor arkadaşlar. Ee, bize geliyor yani. Targetçılar bizle uğraşınca ve targetçılar bizim bedi kırmış oluyor genellikle. Bugün target yemedik. Neyin nesidir anlamadım. Hatta İsa da biliyor. Hayırdır inşallah demişsindir kanka.
Aynen kanka.
Bugün yemediğimiz için. Ve arkadaşlar bizim takım noob muydu? Noob'tu. Çünkü biz hep takıma baktık. Ve adam ortaya yol yaptı.
Senin P V P'nin önemli, ortaya yolun mu? Bence benim sana tercihim ortaya yolun değil, P V P'in derim. Zaten son kişi de öldü mü? Öldü mü? Hmm. Bizim son kişi nerede? Hiç bir bilgim yok. İsa çıkmış mı? Çıkmış. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoda öyle bir video değildi zaten. Sadece göstermek amaçlı çekmiştik. Kanala abone ve videolara like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.